Herkese merhaba, Tenorshare kanalına tekrar hoş geldiniz. iOS yirmi altının on beş Eylül'de çıkacağını duyurmaktan mutluluk duyuyorum. Bu da bize daha fazla yeni özellik keşfetme imkanı verecek. Ancak eğer iOS yirmi altı güncellemesi cihazınızda görünmüyorsa ne yapmalısınız? Bu sorunu çözmek için bazı sorun giderme ipuçlarını keşfedeceğiz. Hadi buna dalalım. iOS yirmi altı güncellemesini görememenizin birkaç nedeni olabilir. İlk adım, cihazınızın uyumluluğunu kontrol etmektir. Burada iOS yirmi altının yalnızca bu iPhone sürümlerini desteklediğini görüyoruz. Aynı zamanda ilgili iPad ve Mac'leri de. Eğer eski bir cihaz kullanıyorsanız iOS yirmi altı güncellemesini göremezsiniz. Ayrıca beta sürüm seçeneğinizi kapatmalı ve bu sürümle ilgili bildirimleri kesinlikle kabul etmemelisiniz. Bu sorun giderme adımları sorunu çözmezse, problemi kolayca çözmek için aşağıdaki yöntemleri deneyebilirsiniz. Birinci yöntem, internet ayarlarını ayarlamaktır. Çözümlere geçmeden önce, internet bağlantınızın sağlam olduğundan emin olun. Wi-Fi sinyalinizin stabil olduğunu kontrol edin. İkon görünse bile, güncellemeyi işlemek için sinyal çok zayıf olabilir. Eğer Wi-Fi sinyali zayıfsa, mobil veriye geçmeyi düşünün. Ancak bunu yapmadan önce yeterli bir veri planınız olduğundan emin olun. Eğer hem Wi-Fi hem de mobil veri başarılı olmazsa, ağ ayarlarını sıfırlamak bir sonraki adımdır. Bunu yapmak için ayarlar uygulamasına gidin, aşağı kaydırın ve iPhone'u aktar veya sıfırla seçeneğini seçin. Sıfırlaya dokunun ve ardından ağ ayarlarını sıfırlamayı seçin. Bu işlem ağ ayarlarınızı yenileyecek ve birçok bağlantı sorununu giderecektir. Sıfırlamadan sonra sorunun devam edip etmediğini kontrol etmek için başka bir Wi-Fi ağına bağlanın. Eğer sorun devam ederse, bu bir sistem stabilite sorunu gösterebilir. İkinci yöntem, iOS yirmi altı güncelleme ekranında takılı kalma sorununu çözmek için zorla yeniden başlatmadır. Cihazınızın yeterli depolama alanına sahip olduğundan emin olmak önemlidir. İdeal olarak beş on gigabayt boş alan olmalıdır. Çünkü yetersiz depolama sık karşılaşılan bir hata nedenidir. iPhone'unuzu zorla yeniden başlatmak için bu adımları izleyin. Önce ses açma düğmesine, sonra ses kısma düğmesine basın ve son olarak Apple logosu görünene kadar güç düğmesini basılı tutun. Bir yeniden başlatmadan sonra iOS yirmi altı paketini tekrar indirmeyi deneyin. Bu faydalı olabilir. Üçüncü yöntem, iOS yirmi altı güncellemesi için iTunes kullanmaktır. Sorun devam ederse, sorunu çözmek için bir bilgisayar kullanmanız gerekecek. iTunes veya Finder yüklüyse, telefonunuzu güncellemek için bunları kullanabilirsiniz. Telefonunuzu bilgisayara bağlayın ve iTunes veya Finder'ı açın. Sonra telefon simgesine tıklayın, özet sayfasına erişin ve güncellemeyi kontrol eti seçin. Bir güncelleme mevcutsa, güncellemeye tıklayın. Ancak gecikmeler nedeniyle iOS yirmi altı güncellemesini içermeyebilir veya sunucuya bağlanması gerektiğinden daha uzun sürebilir.
ReiBoot kullanarak daha hızlı bir güncelleme yapmanızı öneririm. Dördüncü yöntem, iOS yirmi altı güncellemesi için ReiBoot kullanmaktır. Eğer iTunes bu sorunu çözemezse başka, daha basit ve sorunsuz bir güncelleme yapmanız gerekebilir. ReiBoot'u tanıtıyorum. Çeşitli iOS sorunlarını çözmek için tasarlanmış güçlü bir araç. Yükseltme ve düşürme yetenekleri de dahil. Lütfen adımları takip edin, bilgisayarınıza ReiBoot'u indirin ve kurun, iPhone'unuzu bağlayın, iOS güncellemesini seçin ve güncellemeleri seçin. ReiBoot, en son iOS yirmi altı sürümünü ve onun beta sürümünü otomatik olarak tanıyacaktır ve bu süreçte kullanıcı dostu bir deneyim sunacaktır. Sonra, ilgili yazılımı indirmeniz gerekecek. Bundan sonra iPhone'unuzu dakikalar içinde güncelleyebilir, herhangi bir gecikme veya karmaşa olmadan iOS yirmi altının yeni özelliklerinin tadını çıkarabilirsiniz. Yeni iOS yirmi altı sisteminden memnun değilseniz veya pil ömrü gibi çeşitli sorunlar yaşıyorsanız, telefonunuzu eski sürüme geri almak için ReiBoot'u kullanabilirsiniz. Sadece geri alma butonuna tıklayarak ve uygun yazılımı indirerek telefonunuzu hatasız bir şekilde geri alabilirsiniz. Sadece birkaç dakika bekleyin, önceki bir sürüme geri dönebilirsiniz. Bu sayede daha stabil bir sistemle deneyiminizi artırmış olursunuz. Bu önerilerin iOS yirmi altıya güncellerken güncelleme istendi veya güncelleme duraklatıldı gibi sorunları çözmenize yardımcı olduğunu umuyoruz. Ayrıca iOS yirmi altı kullanırken beğendiğiniz özellikler veya karşılaştığınız sorunlar hakkında yorum kısmında konuşabilirsiniz ve bu sistemin iOS yirmi altıyı deneyimledikten sonra yükseltmeye değer olup olmadığını düşünebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.